Yükselen Kova için Temmuz iki bin yirmi beş burç yorumu. Gündelik yaşamda tempo yükseliyor. Temmuz ayına girerken, iş, sağlık ve günlük rutinleriniz ön planda olacak. Temmuz'daki dolunay, sizin bilinçaltınızı, geçmişten gelen korkularınızı ve ruhsal dengelerinizi etkileyebilir. Bu dönemde kendinizi içsel olarak daha yorgun veya huzursuz hissedebilirsiniz. Rüyalar, sezgiler ve içsel sinyaller önem kazanıyor. Arkanızdan dönen işler veya görünmeyen bazı gerçekler açığa çıkabilir. Sağlıkta dikkatli olun. Ay ortasında Mars'ın Başak Burcu'na geçmesi, özellikle borçlar, vergiler, miras, ortak gelirlerle ilgili mücadeleleri artırabilir. Maddi konularla ilgili stresli gündemlere dikkat. Ayrıca bedensel enerjiniz biraz zorlanabilir, metabolizma ve bağışıklık sistemine dikkat etmeniz gerekebilir. Temmuz'da Güneş ve Merkür Yengeç Burcu'nda, iş yerinde yoğun bir tempo getirebilir. Patronlar, yöneticiler veya otorite figürleriyle iletişiminizde net ve planlı olmanız gerekecek. Günlük iş yükü artabilir, bir yandan da sağlığınıza özen göstermelisiniz. Diyet, detoks ve bedeninizi şifalandıracak çalışmalar için destekleyici bir dönem. Kişisel hedefleriniz, ilişkilerinizle sınanıyor. Temmuz'daki yeni ay, sizin için önemli bir kişisel aydınlanma getirebilir. Kişisel kararlar, görünüş, imaj, ilişkilerinizde netleşmeler yaşanabilir. Kendinizi ortaya koymak, hayatınızla ilgili büyük bir kararı almak veya bir dönemi kapatmak ve yeni bir döneme adım atmak isteyebilirsiniz. Ancak fevri davranışlardan kaçınmalısınız. Huzurlu bir dönem dilerim.